Ben 4 ayda bu netlere çıkabildiysem 6 ayda anasını ağlatırım diyor çocuk. Bugünkü videomuzda sizlere deneme analizi nasıl yapılır bunlardan konuşacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, bazı öğrencilerin hedefleri yüksek oluyor, bazılarının, herkesin kendine göre bir hedefi var. Kimisi diyor ki hocam diyor ben şu an işte 60 net yapıyorum, hedefim 80 net, 6 ayda yetişmez. Kimisi diyor ki hocam 85 yapıyorum, hedefim 100'ün üstüne çıkmak, 6 ayda yetişmez. Bırakıyorlar. Bırakmayın arkadaşlar. 6 ayda o kadar çok şey değişecek ki siz bile inanamayacaksınız. Ben her zaman şöyle söylüyorum, son bir ay videosu çekeceğiz. 5 ay sonra son bir ay videosu çekeceğiz. Son bir ay videosunda diyeceğiz ki arkadaşlar artık bilgilerinizi koruma zamanı. Yani şu an süreç psikolojik sağlamlık süreci. Buna ayrıca değineceğiz. Şu an denemeyi konuşmak istiyorum ben. Bir öğrenci çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Nerede olduğunu bilmiyor. Bir öğrenci bana diyor ki hocam diyor ben çalışıyorum ama bu konuyu halledip halletmediğimi nasıl anlayacağım? Böyle çok soru geliyor arkadaşlar. Eminim ki içinizde de bu tarz sorular düşünen arkadaşlar vardır. Hocam ben çalışıyorum ama ne olduğunu halledip halledemediğimi bilmiyorum diyen öğrencilerin kesinlikle her hafta denemeye girmesi lazım. Bir kere denemeye bu nazarla bakacaksınız. Düşünsenize arkadaşlar, bir tarlaya ekiyorsunuz. Bir yıl sonra geliyorsunuz sulamaya, işte gübrelemeye, işte ilaçlamaya falan filan. Bir yılın sonunda ürün bekliyorsunuz. Beklemeyin, o ürün çürür, elinize gelmez. Ama her hafta geliyorsun, suyunu ayarlıyorsun, ilacını ayarlıyorsun, bütün her şeyini yapıyorsun. Her hafta bu şekilde gidiyorsun. Bir yılın sonunda çok güzel bir ürün ortaya çıkıyor. Deneme dediğimiz olay da YKS öğrencisi için aynı şey. Her hafta kontrol etmezseniz bir ay sonra, 2 ay sonra denemeye girdiğinizde ooo ben bu konuları bitirmiştim ya, hangi ara bu sıkıntıları yaşadım diyeceksiniz ve korkacaksınız ve bu sefer kendi kendinize motivasyonunuzu düşüreceksiniz. Ben de diyorum ki motivasyon dediğimiz olay çok önemli sınav senesinde. Bir kere dışsal motivasyonlar geçtik. Artık bir önceki videoda içsel motivasyondan bahsetmiştik ya. Bir konuda içselleşebilmek için arkadaşlar ona hakim olmak lazım. Ben hocam bir hedefim var, 6 ay sonra sınava girip ondan bir ay sonra tercihler yapıp üniversitede olmak istiyorum diyen öğrenciler, rica ediyorum sizden. Her hafta mutlaka deneme yapmanız gerekiyor. Hocam yaptık denemeyi, sonra. Çok güzel. Şimdi denemeyi yapan arkadaşlar alıp bir kenara atıyorlar. Yapıyor, bir kenara atıyor. Her hafta hocam zaten ben her hafta deneme yapıyorum diyen arkadaşlar da var içinizde. Arkadaşlar o denemeyi alıp bir kenara atarsanız emin olun ki netleriniz artmaz. Ama o denemeyi alıp inceleyeceksiniz. Kaç doğru yaptın, kaç yanlış yaptın, kaç boş bıraktın, ne kadar süren tuttu. Bunların hepsini açıklayacağız. Tabii bunları da şöyle burada göreceğiz. Eksikler, yanlışlar, zaman alan doğrular, hangi konuyu, hangi branşı ne kadar sürede bitirdin? Bunların hepsini detaylı detaylı inceleyeceksiniz arkadaşlar. Aldın yanına eksikleri, boşları, yanlışları falan filan. Baktın ki yanlış yaptığın soru senin geçen hafta bitirdiğin konu veya bir ay önce bitirdiğin konu. Ne oldu? Tosladın duvara. Hemen diyeceksin ki ben bu konuyu halletmiştim ama yanlış yapmışım. O zaman o konuyu tekrar gündemine alacaksın. Bu bir. İki, boş bırakmışsın. Hocam boş niye bıraktım? Baktım, inceledim. Aa ben bildiğim konuyu sandım. Yani Bildiğimi sandığım konudan boş bırakmışım hocam. Demek ki ben bunu tam halledememişim. Muhtemelen farklı soru tiplerini görmemişsin. Bitirdiğiniz konuları yapamadığınızda, boş bıraktığınızda veya yanlış yaptığınızda arkadaşlar emin olun ki o konuyu tam halledememişsiniz. Ve burada geriye dönük o konuyu hemen halletmeniz gerekecek. Zaten denemeden sonra bir hafta analiz yapacaksınız. Bir günde bir saatte. Daha sonraki hafta içerisinde o analiz yaptığınız eksikleri gidermeniz lazım ki netleriniz yavaş yavaş artsın.
Ben bir konuda tamamım demek için ne yapmam lazım?
İzleyen herkese hitap ediyoruz arkadaşlar. Ben bu konuda tamam demek için bir öğrencinin denemelere girip kesinlikle hiçbir konuda tamam diyemezsiniz. Yani %100'üm hocam kesinlikle hiçbir soru kaçırmam diyemezsiniz. Ama kendinizi buna yakın hissedebilirsiniz. Siz piyasadaki bütün soru tiplerini çözdünüz. Karşınıza ÖSYM piyasada olmayan bir soru tipini getirdi koydu. Yapamadı. Ne oldu? Hocam cumartesi TYT'ye girdim. Girdim TYT'de ben bitirdiğim sandığım konuyu yanlış yapmışım dediğinizde ne oluyor arkadaşlar? Motivasyonunuz bir gün sonrasında düşüyor. Bir gün sonra da AYT sınavı var. İşte bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Olabilitesi olan şeyleri düşünüp önceden bunlar karşınıza geldiğinde tecrübe ettiğinizde sıkıntı yapmıyorsunuz. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
<laughs> Eyvallah, tamam. O zaman biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar bu deneme analizini yapıyorsunuz da sonra ne olacak? Şimdi eksikler, yanlışları çıkardın, boşları fark ettin. Zaman alan doğrular arkadaşlar çok önemli bakın. Özellikle sayısalcılar, hocam diyorsunuz süre yetmiyor, zaman problemim var. Sözelci adam sadece 80 tane çözüyor geçiyor. Veya 60 tane çözüp geçiyor. TMC adam 80-100 tane çözüp geçiyor. Sayısalcı adam da sayısalcılardan daha farklı olmak için 100'ün üzerinde 120 tane soruyu çözmeye çalışıyor. ÖSYM diyor ki arkadaşlar 120 soruya 135 dakika süreniz var. Peki hocam 120 soruya 135 dakika ne demek? Yani şunu demiyor size. Arkadaşım al bu denemeyi götür evde istediğin gibi çöz getir. Şu an online denemeleri biliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz evde? Türkiye genel denemelere giriyorsunuz. İstediğin gün içerisinde istediğin saatte çözüyorsun. Akşam PDF online sisteme giriyorsun. Sonuçlarını görüyorsun. Böyle bir sistem olsa emin olun ki 120 soruda 60 yapan öğrenci çok rahat 80 yapar, 90 yapar. Yani siz zamanla yarışıyorsunuz. Zamanla yarıştığınız için deneme analizi yaparken de hangi soru tipi, hangi konu senin daha çok zamanını aldı? Hocam doğru yaptığım soruyla niye ilgileneyim ki? İlgileneceksin ki netlerin artsın. Ondan sonra hocam netlerim artmıyor diye ağlıyorsunuz arkadaşlar. Artmayan netleri bu şekilde artırabiliriz. Tabii bunların nihayetinde bir tane defter alacaksınız. Deneme defteri arkadaşlar. Bu deneme defterinin üstünde hep böyle adım adım şeyler olacak. Eksikler, hangi konudan yanlış yapmışım. Bitirdin ama yanlış yapmışsın. Hocam ben bu konuyu bitirdim ama boş bıraktım. Hocam ben bu konuyu bitirdim ama 3 dakika 5 dakika bu konuyla ilgilendim. Bunların hepsi problem arkadaşlar. Bunları analiz edeceksiniz. Bu bir. İki, denemeden bu analiz yaptıktan sonra mesela bir tane koçluk yaptığım öğrencim vardı. Buradan ona selam olsun. O arkadaşla şöyle bir şey yaptık biz. Şu ana kadar 14 tane deneme yapmış. 14 tane denemesini dedim ki en son konuşmamızda alacaksın masaya, geniş bir masaya, yemek masasına yayacaksın. 14 tane denemeyi tek tek inceleyeceksin. Tek tek saydık böyle kaç tane yanlışımız var. 720'ye yakın yanlış sayısı vardı. Yani 14 deneme 14 çarpı 120. Kaç yapar siz hesaplayın artık, onu ben hesaplamayayım. Çünkü şu an gelişti, bunu planlamamıştım.
14 tane denemeyi aldın, karşına tek tek inceledin. Hocam ben şu kadar yanlış yapmışım. Hocam fark ettim ki 3. denemede de aynı hatayı yapmışım. 5'te de aynısını yapmışım. 14'te de aynısını yapmıştım. Hocam ben niye bu kadar geç kaldım? 14 deneme sonra bunu fark ediyorum. 14 deneme, her haftada bir deneme yapsa bir öğrenci 4, 8, 12, 16. 4 ayda 14 tane denemeye giriyor bir öğrenci ve 4 ay sonra eksiğini fark ettiğinde bu sefer ne oluyor? Eyvah yetiştiremeyeceğim diyor. Netlerim de artmadı diyor. O zaman mezuna kalayım diyor. Bunu dememek için, bunları yapmamak için, şu andan itibaren mezuna kalma düşüncesini def etmek için arkadaşlar, bakın def etmek için yapmanız gereken arkadaşlar hepsini ortaya koyacaksınız. Ben nelerde neler yapmışım. Birinci denemede şu hatayı yapmışım. 2'de aynısını yapmış mıyım? Hayır. 3'te yapmış mıyım? Hayır. O zaman sen okeysin. Ama 1'de aynısını yaptın, 2'de aynısı, 3'te aynı, 4'te aynı diyorsan bir problem. Bunun daha özeline iniyorsun. Hiç açıyorsun, açıyorsun, özele iniyorsun. Türkçe'de, bak genel denemeden bahsetmiyorum. Hocam Türkçe'de paragrafta, paragrafın akışını bozan cümlelerde hata yapmışım ve bunu 4 denemede yapmışım dediğin noktada arkadaşlar o 4 denemede bunu analiz ettiğinde bir sonraki denemede bu hatayı yapmayacaksın, düzelteceksin. Ve tabii ki bir tane de o az önce bahsettiğim deftere bunların hepsini yazacaksın. Kesip yapıştıracaksın. A4 defterini yapacaksın. O öğrencimizle şöyle çalışıyoruz. Bu arada böyle püf şeyler veriyorum. Hayatınızda uygularsanız fayda görürsünüz. Öğrencim Türkçe'de yaptığı bütün soruları alacak, kopyalayıp kesecek, yapıştıracak deftere. A4'e, A4 kağıdına. Daha sonra A4 kağıdından bir tane deneme çıkacak. Ve biz hesapladık, toplamda 3 ya da 4 tane deneme sorusu çıkıyor arkadaşlar. 160-170 tane Türkçe sorusu vardı. 4 tane farklı deneme. Yaptığın 14 denemeden 4 tane Türkçe branş denemesi çıkarıyorsun. Ne kadar güzel değil mi? Denemeden sonra deneme diyoruz işte bunu arkadaşlar. Denemeden çıktıktan sonra tekrar denemeyi çözmeyen öğrenciler bunu yapabilir. Ama denemeden çıktım hocam, atıp kenara atmak değil de denemeyi alıp tekrar çözdüğünde emin ol ki yapabileceğin çok şey var. İşte bunları fark ederseniz arkadaşlar şunu düşüneceksiniz. Ya ben bu soruyu zaten yapabilirmişim ki. Zaten sınavdan YKS'den çıktıktan sonra öğrenciler cevap anahtarını incelerken aa ben bunu biliyordum ya. Çok duydunuz. Mezun öğrenciler bunu çok iyi biliyor. Hocam ben bunu biliyordum ya, nasıl yanlış yapmışım diyor, hayal kırıklığına uğruyor. İşte bunlar arkadaşlar sınav esnasında daha farklı kaygılara sebep oluyor. Ama sınavdan önce bunu fark edince bir öğrenci denemeden çıktın, netten hesapladın 80 net, 60 net, 40 net, 30 net fark etmez. Denemeden atıyorum 50 netle çıktın. Daha sonra denemeden sonra bir daha deneme yaptın. Yanlışlarını ve boşlarını bir daha çözdün. Baktın ki 50 net değil aslında senin netin 60'mış. İşte arkadaşlar gerçek netiniz aslında o, ama deneme esnasında farklı psikolojiyle girdiğiniz için yanlış yapıyorsunuz. Buraya kadar okeysek devam ediyorum. Deneme analizinde farklı bir özellik var arkadaşlar. Farklı bir teknik. Bakın bunu herkes söylemez. Her yerde duyamazsınız. Türkçe'de 40 tane soru var. Bir öğrenci diyor ki sınav sistemi diyoruz buna. Deneme sınav sistemi nasıl yapacağım hocam? Türkçe, sosyal, matematik, fen şeklinde mi gideceğim? Matematik, sosyal, fen, Türkçe şeklinde mi gideceğim? Neye göre ayarlamam lazım? Her öğrencinin sistemi farklıdır. Ben kesinlikle şunu uygulayacaksın diye bir şey söylersem yalan, yanlış olur. Sizi yanlış yönlendirmiş olurum.
Deniyoruz. Bir hafta diyoruz ki Türkçeden başla, sosyal, matematik devam et. Bir hafta deniyoruz, bakıyoruz ki tamam aldık netimizi buraya koyduk. 70 net. Bir hafta deniyoruz, matematikten başlıyoruz. Sosyal, fen, Türkçe koyduk 60 net. İşte farklı bir deniyoruz 50 net. En çok net yaptığımız aralık hangisi? Onu aldık. O deneme sınav sistemimizi yanımıza koyduk. Cebimizde kalacak. Bir ayda bunu tespit etmeniz lazım. Bir ayda bunu tespit ettikten sonra arkadaşlar yavaş yavaş artışa geçeceksiniz. Hocam 50 idi, 55 oldu, 60 oldu, 70 oldu, 80 oldu. Bu şekilde arkadaşlar gidecek. Bakın daha sahneye sığmıyor yani. Bakın kamera açısına daha sığmıyor. O yüzden sizden ricam denemeden sonra deneme yapıyorsunuz, analizlerinizi yapıyorsunuz ve bunu bu şekilde planlıyorsunuz. Bununla alakalı bir tane örneğim var arkadaşlar. Öğrencim 80 net yapıyordu. Bakın direkt danışmanlığını yaptığım öğrenci 80 net yapıyordu. Benimle başladı. Bir aydır inceliyorum. Bir aydır takip ediyoruz. Netlerde artış yok. Hocam netlerim hiçbir şekilde artmıyor. O kadar şey yaptım artmıyor. Çocuk artık motivasyonu düşürdü, bırakmaya doğru gidiyor. Sınava daha 4-5 ay var o zaman. Dedim ki nasıl çözüyoruz? Gel bir inceleyelim. Aldık denemeyi elimize. Baktım hep aynı sistem uygulamış. Ve matematik sorularına vakit kalmadığı için de boş bırakmış. Yaptıklarını da hızlı yaptığı için yanlış yapmış. Çocuk bu yüzden 80'in üzerine hiçbir zaman çıkamadı. Biz matematiği aldık başa koyduk. Siz matematiği alın başa koyun demiyorum. O öğrenci de onu yapmamız gerekiyor. Aldık başa koyduk ve matematikteki netlerinden dolayı genel nete bir olumlu yansıması oldu. Tabii bunu yaparken de arkadaşlar şuna çok önem veriyorum. Diyorum ki öğrenci 1 ile 10 arasında 10 ile 20, 20, 30, 30, 40 Türkçeyi 44 parçaya böldün. 1 ile 10 arasında hocam hiç yanlışım yok. Çok güzel. Hocam 10 ile 20 arasında bir tane yanlışım var. İdare eder. Hocam 20 ile 30 arasında 2 tane. Hocam 30 ile 40 arasında 4 tane yanlışım, 2 tane boşum var diyen öğrenci 30'dan sonra Türkçeyi bıraksın, branş değiştirsin. Ya da hocam ilk 10 soruda benim yanlışım var. 4 tane yanlışım var. Toplamda 6 tane yanlışım var hocam. İlk 10 soruda tam 4 tane yanlışım var diyen arkadaşlar ilk 10 soruda Türkçe'de yanlış yapıyorsa, çok yanlış yapıyorsa matematikten başlasın, sosyalden, fenden başlasın, başka bir branştan başlasın. Türkçe Allah'ın emri değil yani, orada Türkçe ile başlamak zorunda değilsin. Burada bu sistemi yaparsan netlerinde yavaş yavaş artışa geçtiğini göreceksin. Tabii arkadaşlar her şeyden önemli olan şey ne biliyor musun? Denemede sonuç değil, süreç odaklı olmak lazım. Arkadaşlar süreç odaklı olursanız denemede her zaman kazanırsınız. Denemeye girdin, istediğin net 80, yaptığın net 60, olmadı ya ben mezuna kalacağım dedin. Ne oldu? O an 80 yapsan ne kazanacaksın? ÖSYM sana şunu mu diyecek? Arkadaşım sen geçen denemede 80 yapmışsın, hedefini gerçekleştirmişsin. O yüzden şu an yaptığın netten hiçbir önemi yok. Ben denemede yaptığın neti baz alıyorum. Alakası yok. Arkadaşım o an 60'tan 80'e çıkamadın. Eyvallah tamam, sıkıntı yok. Ama 60'tan 80'e çıkmak için neler yaptın? Bunlara odaklanman lazım. Bunlara bakacaksın. Süreçte ben neyi fark ettim? Bir, zamanım yetmedi. Bilgi eksikliğim vardı. Bildiğim konular yanlış yapıyordum. Hocam iki şık arasında kaldım. İkilem yaşadım. Şu oldu, bu oldu. Dediğiniz noktada arkadaşlar denemede sonuçtan değil süreçten kazanıyorsunuz. O yüzden süreç odaklı olmanız lazım. Denemede netlerin artmasını isteyen bir öğrenci sonuca odaklanırsa motivasyonu düşürür.
İstediğimiz bir şey değil. Sürece odaklanırsa evet benim hedefim 80. Daha 6 ayımız var. Ben 4 ayda bu netlere çıkabildiysem 6 ayda anasını ağlatırım diyor çocuk. İşte bizim istediğimiz nesil, bizim istediğimiz gençlik bu arkadaşlar. Motivasyonunuz yüksek olsun, denemelere bu şekilde girin. Zaten haftayaki videomuz motivasyon üzerine olacak. Benim size anlatacaklarım böyle. Eminim ki aklınıza takılan soru işaretleri vardır. Soruları arkadaşlar yorum bölümüne yazın. Ben bunları tek tek cevaplamaya çalışacağım. Tabii çok olursa biraz zorlanırım ama genel böyle herkesi ilgilendiren sorular da olabilir. Onları cevap yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Bir sonraki videomuzda da dediğim gibi motivasyon üzerine çekeceğiz. Tekrardan arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Her zaman da söylüyorum. Bol sağlıklı günler dilerim. Görüşmek dileğiyle.
Akıl Fikir Mektebiyle sınava alıştım. Akıl Fikir Mektebiyle AYT, TYT.